Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for.
कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी करते मोटा चार शो का होते दंगे चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी। सोना था हराम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी। I mean एक दिन रहता दिल्ली दूजे दिन में बैठा बाली। पंगा चीते से तो समझो रास्ता बिल्ली काटे काली। I can see through all of them, ये रैपर सबके सब हैं जाली। जब जब बैरी मांगे पैर तब तब बैरी मांगे पानी, you know.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me.
मैं आया टिका खड़ा जमा हिला सकता नहीं है कोई। हम हराम करके नींदे इनकी मनमानी से सोई अरमाने लेनी और जमीन ना की अरमानी है बोई। और जैसे हम करते बाबे ऐसा या करता नहीं है कोई, क्योंकि शो के स्टॉपर ठहरा दें दिक्कत आके तो कहना बेचादर और टांगे फैलाते और मजनू अपनी लैला के मैं हूँ।
Günaydın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir bölüme artı basarak değil de yakarak başladık. Maalesef ki dört tane itemimizi yaktık, denedik, olmadı. Ve de gecesinde biraz farm attım. Bir buçuk saat kadar. Ee, toplama tabi bu farm dediğim, yanlış anlamayın. Quarrying on sekiz elli beş, Herbalism on yedi elli yedi oldu. Dungeon saatlerimiz geldi. Dungeon'lara başlayacağım. Ondan sonra kendimize yapacak bir şeyler buluruz. İyi seyirler. yetmiş dungeon'ımız bitti ve last letter attık. Hemen kıralım. Kristal saati gelmiş. Kristalden sonra solo zindanlara devam ederim. Kristal kazanırsak kazandığımızı ya da kaybettiğimizi gösteririm. Rakibin eline sağlık. Bizimkilerin de eline sağlık. Galiba kazandık. Keşke şunlardan bir tane de biz alsak ya. Hiç alamadık daha. Adam kıtladı bizden. Başka? Dragon bizde mi? O karşıda galiba. Free Rock. O da karşıda. Bizden bir tek o kazandı.
Eline sağlık. Hayırlı olsun Veda. Bu fidik arkadaşımıza selamımızı verdikten sonra şu kutunun içinden çıkan çöpümüzü alalım ve dungeonlarımıza başlayalım. Aldık çöpümüzü. Gidelim dungeonlarımıza başlayalım solo. İlk dungeon'ımız güzel. Skill book'umuzu aldık. Devam. Bu arada aradığınız bir dizi falan varsa yeni bir dizi buldum. Yani yeni değil de ben yeni buldum. Lupin diye bir dizi var. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Arsène Lupin'den, Lupin mi artık tam adını bilmediğim için onun kitabından uyarlanma mı? Ona benzetme mi? Ama güzel bir dizi yapmışlar. İzlenebilir. Bilginiz olsun. Ben çok çünkü toplama yaparken dizi veya film izleyen bir insanım. Öyle bir insansanız eğer size de iyi gelir. İzleyecek bir şey bulamadıysanız. İkinci solomuz boş. Üçüncü solo zindanımız Svaland. İçeriden bir epic attı bize. Svaland'dan da bir relik attı. Çok güzel. İnşallah böyle devam eder. seksen beş oldum diye belki hard girdiğim için açılmış olabilir ama inşallah onun için değildir. Solo oyuncular sevinir. Bir relik, bir epic Svaland'dan. İki solodan bir tane skill book. Tek bir tane Darkness'imiz kaldı. Ona da girip bakalım ne atacak. Güzel. Buradan da ikinci mini boss'umuzdan da bir tane epic aldık. İki tane oldu. Bunlar vurduğundan dolayı gösterebilir miyim? Şurada. Evet, epic. Devam edelim. Zindanımızın son boss'u. Bakalım bir şey atacak mı? Boş ama olsun. beş, yedi, sekiz. Biz solo oyuncuları sevindirmek bu kadar kolay arkadaşlar. sekiz. Bir saatte bütün dungeonlardan sekiz M. Yani başka nerede farm atacağız ki? Yok. Global devrelerde çoğaldığı için günlükleri gidip de orada da farm atamayız. Biz ezik oyuncuları bu kadar şeyle sevindirebilirsiniz. Yetkililer şimdiden teşekkürler. İnşallah yapmışsınızdır bu dediğimi. Evet, bir iki saat kadar daha toplama yaptık. Onları da bankaya atalım. Ve gidelim biraz P K şansımızı deneyelim. Görevlerimizden birkaç tanesini bitirmeye çalışalım. Ekstra para gelsin. Life skill'imizde Quarrying on sekiz seksen iki, Herbalism on yedi yetmiş sekiz oldu. P K'ya falan gitmedik. dört saat kadar yine topladık. Gördüğünüz gibi hasılatımız iki günlük bu. iki günlük derken bunlar iki günlük, bunlar da bugün çıkanlar. Pazarımızı kuralım. Life skill'imiz de şu şekilde. Quarrying on dokuz yüzde on yedi oldu. Herbalism de on sekiz yüzde yirmi bir oldu. Artık bir molaya geçelim, yorulduk. Yarın devam ederiz kaldığımız yerden. Oyuna res gelecek saat on bir yirmi altı, on dörtte res gelecekmiş. Ben de biraz ağaç kesim dedim. Gördüğünüz gibi bir burada bir burada iki tane arka arkaya Epic S C attı. Adamlar geldi bu sırada da. Düşmanlara dalıyorlar, şeylere, toplayıcılara, bana dalmadılar. Güzel oldu, iki tane arka arkaya attı. Tabii bir on dakika döndüm, iki slot döndüm, on dakika atmadı. Şurayı da döndüm. Kimse yok diye dönüyorum bakalım. Ama çok darlama var. Geziyor asaslar. Bu linklerden bir şey atmadı şimdiye kadar. on beş dakika döndüm. Öbür taraftan da atmamıştı. Tam pot depoladım. Geldim, adamlar kestikten sonra iki tane arka arkaya attı bakalım. Potun birine yabancı ırk geldi. Salalım orayı, buraya takılalım. Bir epic daha geldi. Bu sefer bu linklerden geldi.
Bu nicklerin hepsini kesmiyorum. Genelde Trend kesiyorum. Trendler çıkana kadar da oradan gidip birkaç tane kesebiliyorum sadece. Slotu tamamen dönemiyorum yani. Tabii her zaman değil. Bazen de hepsini kesiyorum. Duruma göre. üç tane epimiz oldu. O kadar çok baskın olmadı. Daha bir, bir tane oldu. Olur diye düşünüyordum ama galiba oyuna bakım gelecek düşüncesiyle çok kişi girmedi oyuna. O yüzden biraz rahat gibi. Yani durmadan baskın yok hiç yoktan. Burning'ler çöp açısından daha zengin gibi hissettiriyor. Öyledir de zaten. Mantıklı olan o da. Ama daha seyirci açısından pek canlı göstermedi kendini. Seferde Trent slotumuzu aldılar. Burning Trent bize kaldı. Neyse burada devam edelim şimdilik. Testi gitti galiba yine bir tür arkadaş. Bir epic daha geldi, güzel. İki oradan. Aha bir tane daha geldi arka arkaya. Trent'ten de arka arka, arkaya atmıştı. Burning'den de arka arkaya attı. beş tane oldu. Şu an Burning öne geçti. üçe iki. Bot geri geldi. Burning istedi. Saldık Burning'i. Trent'e devam. Tokenlerimiz Mantis'te Green Arrow'da bir sürü vardı. Ama bunda iki üç tane daha çıktı, çıkmadı. Tot kanka geliyorsun istiyorsun. Geri mi salıyorsun? Ne yapıyorsun slotu? Daha demin de böyle yaptı. Geldi bir slot vurdu sonra yok oldu gitti. Garip bir adam. Selam mı verdi desem yok, selam da vermedi. Zıpladı çünkü. Bekledi de slotta. İlk defa silahım yanana kadar kalabildim slotta. Ha, Torch geri geldi. İzek slotuna gidiyor yine. Draha. Adam dem olduğu için, bir de inatçı olduğu için Draha'yı hiç bırakmıyor. Bu çarıyla baktı çok darlanıyor ekstra. Human çarına geçiyor şey yani. Protein çarına geçiyor. İtemlerini ona aktarıyor. Onunla devam. Kaldığı yerden. Galiba bana dalacaktı. Tohum attığımı düşünebilir. Bekliyor şu an orada beni. Başkası geldi. Ford. Üstümüzü boşaltalım. Tamir edelim. Adam gelip bizi kovalamışken. Dün toplama yaptıklarımızın çoğu satılmadı ya. Nedense. Gece iki kere uyanıp uyandığımda tezgahı yeniledim ama yine de satılmadı. Şunları unuttuk koymayı. Neyse şöyle. bir iki yüz ilk satışımız. altı yüz seksen bir ikinci satışımız. sekiz yüz seksen bir diyelim. bir dokuz yüz diyelim direkt buna. sekiz yüz de böyle geldi. iki bin yedi yüz filan. Güzel, iki bin yedi yüz kötü para değil. Ama iki slot yapınca güzel oluyor. Ekstra beş tane de epimiz var. iki yedi yüz artı beş desek yedi yedi yüz diyelim. kırk beş dakikada yedi yedi yüz. Yani normal Haggard'daki çöp slotu gibi bir şey sağlam olursun. Yani benden az bir şey sağlam olsan yeter. Saatlik yedi M zaten Haggard'da kasıyorum ve de şey derdi yok. Eğer uykun gelmezse tabii. Benim orada uykum geliyor. Burada hani darlama olunca insanın uykusu kaçıyor bir şekilde. Ama orada uykum geliyor maalesef. Sıkılıyorum yani. Dalacak gibi geliyor. Daldı. O nasıl bir vurma kanka be. Olduğu yerde saydırdı adam bana direkt. Ney bu? Kanka seninle P K'ya girmem ben ya. Yanlış anlama da doğru düzgün çektiğin yok ya. Zindanları şeyden sonra yapmayı düşünüyorum. Güncelleme geldikten sonra belki düzeltirler. Biraz daha güzel bir şeyler koyarlar zindanlara. Çünkü zindanlar bence şanslı ya. Biraz sonra oyuncular için belki bir yenilik yaparlar. Adem dalan adam değil mi bu bana? Evet. Hep şu skill yüzünden unutuyorum bu skill'i. Adamı altmış da vuruyorum. Slot'u bununla kestiğim için iki tane vuruyor bu. O da da ben şu Force gibi adamlara, toplayıcılara dalmıyorum da onlar niye dalıyor bana? Biz de mi dalak illa? Lucky geldi. Gereksiz Lucky. Kusura bakma arkadaş, sen daldın, ben de sana dalacağım şimdi. Nasıl minör basıyorsun öyle, helal olsun sana.
Aha, başkası mı daldı lan? Öyle canım nasıl gitti dedim ben de. Bir tane de yedi saatlik gelmiş. Bu ne? İyi, kabak hemen gidelim katılak kabağa. İlk sayıdan katılmak istiyorum. Kimse katılmadan üç tane katılayım. İlk dörde katıldım bakalım. Belki bu sefer şansımız güler. üç tane. Bir ara Mantis'te varıyor karakterimle bir tane kutum vardı. Yeşil kutu adını unuttum. Onun çekilişi geldi. İlk takıl, e, katıldım. Anklet almıştım. Boş anklet. O zaman da dokuz G B falandı. İyi paraya sattım. Yani bu karakterde şansımız yok ama belki tutar. Birisi slotumuzu dönmüş. Ve de çok dağınık dönmüş. Nasıl döndün bu slotu sen dayım? Nereden başladın? Orası yine boş. Yani Unique S C ataydın iyiydi ya. Rent diye adama vurdum iki tane. Kim bilir kimin T P magesi. Tot yine mi saldın slotu? Yok salmamış, oradaymış. D C'miz bitti. Çok darlama olmadığı için basmayacağım. Keserlerse kessinler. Sıkıntı değil. Draft Premium'un da bugün son günü. Ayın on dokuzunda yine bir yirmi günlük işe gideceğim. Bilmiyorum alayım mı almayayım mı diye kararsızım. Ama Craft Premium daha önemli. Daha yirmi günümüz var diyelim. Belki bir S C'de P K atarız. P K bulabilirsek. Bunları şöyle ekleyelim. Potlarımızı atalım. Bunları da kullanıyorum ara sıra. Güzel oluyor. Gidiyorum Gorgon'a falan prova bırakıyorum. Bunları kullanırken büyük pot kazanıyorum onların yerine. Şimdi tek açsak parti var mıdır? Bir S C P K atarız olmazsa. Şuradan şu görevimizi bitirebilirsek. Bunun fiyatı ne kadardı? Golden Jade. Azmış bunun fiyatı da ya. Eskiden bu yüksekti bunun fiyatı. Çekilişe işte bununla katılıyorduk. yirmi milyona kadar çıkıyorduk. Asko elinde sekiz mi var? Neyse. Bu kısmı burada bitirim. P K girer mi bilmiyorum. Girersek girerim. Yoksa dungeonlarda açarım arkadaşlar. Şeyden sonra. Güncellemeden sonra. Biraz ortada boğulda döndük. yedi tane pumpkin, bir tane de S C düşürebildik. üç beş boss'a vurduk. Hiçbir şey atmadı. Kimse atmadı daha doğrusu. Onları da ekleyelim şöyle. Şimdi toplama yapabiliriz. Toplamaya geçelim ki Quarrying ve Herbalizm'i de level atlatalım. Güncelleme geldi. Güncelleme yapılmamış yani. Direkt oyuna girdi. Hemen aradan çıkartalım, bu zindanlarımızı yapalım. Bakalım bir şey atacak mı? Dungeon'larda çok sıra oluyor arkadaşlar. O yüzden bir saat toplama yapalım. Bir saatten sonra gider, sıra kalmadıysa dungeonlarımızı yaparız.
I don't wanna just get by in life before we die. I only live a single time, no chances to revive. Days will slip away sometimes when pressure holds too tight. Only I can make up my mind and override the fight. I've been patient, waiting for an answer, contemplating.
Didn't get me any closer to the reason why I feel the need to do it all. Do it
Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bir saatlik farmımızı attık. Bankamıza koyduk. Eğer sıra sayma bittiyse dungeonlarda girip dungeonlarımızı yapalım arkadaşlar. Bununla başlayalım. İyi, sıra sayma bitmiş. Bakalım dungeonlarda bir güncelleme var mı? Hiçbir şey yaptıklarını görmedik ama yine de belki bir şeyler yapmışlardır. Şansımızı deneyelim. Bir şey atarsa kayda gireyim. Regalia oyunun verdiği regalia arkadaşlar. Günlük giriş ödülü. Kaç günlük verdiği hiç bakmadım. Direkt taktım. İlk dungeon'ımız boş. İkinci dungeon'ımız bu da boş. Üçüncü solo zindanımız Svaland. Çok güzel. üç tane birden attı. Hem relic attı, hem Earthshaker attı, hem Skillbook attı. Öteki solo dungeon'dan atmadığında bu attı. Güzel, şanslıyız. Devam edelim. Darkness'e geçelim. Bu arada da Savage Cards Naira'yı otuz dokuza bastı. Bir adım, bir adımı kaldı galiba. kırk yaparsın inşallah hacı. O kadar para harcıyorum. Son solo zindanımız Darkness. Bakalım. Güzel. Bundan da bir relic attı. Ekstra içeriden de bir epic attı. Dropları az çok açmışlar gibi ya. İnşallah böyle devam ederiz. Şurada iki tane silahımız var. Şunları bir artı deneyelim. yediye deneyelim. Geçer mi geçmez mi bilemeyiz ama hızlı bir şekilde deneyelim. dörde yandı birisi. İkincisi de beşe yandı. Güzel zarar. Bakalım yetmiş dungeon bir şey atacak mı? Güncellemeden sonra bir değişiklik var mı? Üçüncü ayı daha bir şey alamadık. Bu sefer alabilecek miyiz? Açtık. Hand Axe Minotaur, Rogue Elite, Rare Rune. üç tane attı. Üçü de çöp.
Garip bir şey olmuş. Yine umudumuz elli üç dakika sonra ilk sıralarda katılabildiğimiz Pumpkin etkinliği. Şunlardan birini verse karaktere biraz etkisi olur. Bir sekiz Vixen çekeriz. Şunu vermesin, çok satılmayan bir şey. Şu olabilir. Şu en baştaki en çok satılan olabilir sanırsam. Reaper da olabilir. Crimson Bow olursa satmam, artı basmayı denerim. Elimden geldiğince beşe altıya kadar Arkana'yla götürmeyi denerim. Full. Bir umut. Çekiliş sonucuna kadar pazar kuralım. Pazarda kalsın karakterimiz. Çıkan itemlerimizi satsın. Biraz pot paramız ortaya çıksın. Gözümüzü açtık, yüzümüzü yıkadık ve kristale tıkladık arkadaşlar. Satılan her şey ve de satılmayanlar bunlar kalmış bir tek. doksan dokuz milyon paramız oldu. Bunları da atalım. Yine satmaya uğraşıyoruz bunları. Şimdi kristale gireceğiz. Kristalde S C basarız. Onunla kalan S C ile de dungeonlarımızı yaparız. İnşallah kristali yeneriz. Kaç gündür yenemiyoruz. Kutuyu kırıp da böyle bir şansımızı deneriz. Güzelce kristale yenildik. Karşı tarafın eline sağlık. Bizim tarafın da bazıları hariç eline sağlık. Yenilince direkt yazdıkları şey sizden bir alt olmaz. Kendilerinden olur sanki. Ne garip oyuncular var ya şu oyunda. Neyse dungeonlarımıza girelim. Bir şey çıkarsa kayda girerim. Vitality Ring aldık ilk dungeon'ımızdan. Satırını bir yandan koyarız. Bir dungeon boş. Volant boss'umuz güzel bir relik attı. Volant'ı seviyoruz. Bize relik atıp duruyor. Bozulmadan ilerler inşallah. Hard Volant'a girince daha çok atmaya başladı arkadaşlar. Öncesinde atmıyordu. Dediğim gibi hard olmasının etkisi var. Yani seksen beş level olmanız şart. Bir tane epic aldık içeriden. Şurada gördüğünüz gibi. Son solo zindanımızın son boss'u. Oo, Warsky. Çok güzel ama çok para etmiyor galiba bildiğime göre. yedi buçuk yok, gayet de güzel para ediyormuş. Güzel bir iki relik almış gibi olduk. İçeriden bir relik, e, bir Warsky, bir epic aldık. Dungeonlarımız açılmış. Gayet güzel oldu. Devam edelim yetmiş dungeon'a. Botumuz da öldü. Öncesinde bir tane skill book aldık. Bundan da artı word aldık. Güzel. Artı basarız hiç yoktan. Yani basıp yakarız pardon. Bir tane de Vixen aldım arkadaşlar. Direkt şunları artı üçe bastım. Şunları bir aradan çıkartalım. Bir şansımızı deneyelim. Bugün şansımız var mı? Hepsini artı üçe bastık. Şuradan başlayalım. Minomuz dört oldu. Art Sword'umuzu bastık. O da dört oldu. Kaliteli silahlarımız yanacak gibi. O zaman Warsky'ı verelim öncelik. Gönderdik Warsky'ı da dörde. Bu da dört oldu. Vixen'imiz patlayacak mı yoksa? Ya da Vixen'i basmayalım. beş deneyelim. Ya da önce bir S C alalım da S C'miz bitiyor. Bunu basarsak üç tane daha alacağız. Mino'yu yollayacağım. Mino'lardan veya Art Sword'dan birisi yanarsa Vixen'e basalım. Yanmazsa artık en son basarız. Yapacak bir şey yok. Yolladık Mino'yu beşe. O da beş oldu. Güzel. Çok acele etmeyelim. Art Sword'u yollayalım beşe. Yolladık onu da. O da geçti. Mecbur artık bunu yollayacağız ya. Seçenek yok. Bu da yanacak gibi hissettiriyor. Şunu da şuraya koyalım. Yolladık bunu da dörde.
Belli. Onun yanacağı varsa her türlü yanıyor. İki tane beşimiz var. O yandığına göre arkadan bunu beşe deneyelim. Geçerse geçer. Geçmezse kısmet. Zindandan düştü bu zaten. O da beşe yandı. İki tane dandik silahımız kaldı. Bir epik daha alalım. İlk Mino'yu yollayalım. Yolladık Mino'yu. O da yandı. Bizim hakikaten artıda şansımız yok galiba arkadaşlar. Ne bassak yanıyor. Bir kere bastığımız geçti, bir daha geçmedi. Bu yedi olmazsa külliyen zarar. Şuradan taş alalım. Bir tane de epik alalım. Epic'i satıcıdan alıp deneyeceğim bu sefer. Şöyle katalım. Şunu şöyle katalım. Şunu da şöyle katalım. Bu geçmezse dediğimiz gibi külliyen zarar olacak. Şöyle basalım. Bekleyelim. üç, iki, bir. Yallah. Külliyen zarar. Niye? Çünkü abim yanımda oturuyor. Cenabet götlerim. İki tane de Superior Vixen aldık. Onu da deneyelim arkadaşlar. Bugün batacağımız belliydi. Komple batak bari. İlkini şurada artı dörde yollayalım. Yolladık ve ilki artı dört oldu. İkinciyi burada basmayacağım. Dorion ikiye geçiyorum. Biraz totem yapalım. Dorion ikide bir tek dede pazar var. Ne saçma bir şey. Dorion ikide kimse bir şey basmıyor mu? İkincisinde yolladık. O da artı dört oldu. Güzel. bin üç yüz doksan sekizden koymuş Epic Scroll'u. Senden alana kadar gider pazardan alırım dede. Neyin peşindesin sen? Gider satıcıdan alırım. beşe de C üçe geçelim. Orada deneyelim. beşe de burada deneyelim. Basalım bir tur. Bastık. Bakalım. Yandı. İlk beşe fremizi verdik. İkinciyi de beşe burada yollayalım o zaman. Bastık. beşe geçti bir tane. altıya da C beşte yollayalım. Bir batış hikayesi mi yoksa artı altı olacak mısın? Deniyoruz. Gönderdik. altı doldu. Güzel. Bir adımımız kaldı. Önce şunun bir fiyatına bakalım ne kadarmış. Verdiğimiz paranın aynısı. yüz bir milyonumuz vardı. Şu an on bir milyonumuz var. Bunu satsak bile ne gelmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Şansımızı yedide deniyoruz. yediye de C H yedide deneyelim. yedi olursa elimize takar. Normal Vixen'imizi satarız. Ki olursa önce bir basalım da ondan sonrasını düşünelim. Aldık satıcıdan epimizi ve de yedimizi deneyelim. Şunu şöyle katalım. Bunu böyle katalım. Bunu da böyle katalım. yedi olursa elimizdekinden beş A P fazla. Elimize takar. iki yüz yirmi dört milyon kâra geçeriz. Ve de elimizdekini satarız. Olmazsa da kısmet. O zaman şuradan şöyle de beş milyon da para koyalım. Kısmet diyoruz. Abim öteki odaya gitti. Cenabetlik şuradan gittiğine göre yolluyoruz. Yolladık. Yok. Cenabetlik bendeymiş demek ki. Evet. Yine bir dungeon saati arkadaşlar. Dün gördüğünüz gibi bir G B'mizi ve içimizi yaktıktan sonra biraz satış yaptım. Gece ee, ne onun adı? Toplama yaptım bayağı bir uzun süre. Çünkü o acıyı bundan anca atlatabilirdik.
Gördüğünüz gibi Quarrying'imiz de yirmi oldu. Herbalizm on dokuz otuz sekiz oldu. Şimdi şu an herbalizmi kasıyorum. Onu da yirmi yaparsak sadece bir arkeoloji ile balığımız kalacak. Arkeoloji de on üç levelde zaten. Balığı da zaten A F K olduğumuz zamanlar katarız. Kendi kendine olur. Bütün hepsi yirmi olduktan sonra da bilmiyorum, G M yirmi için belki uğraşabiliriz. Ne olacak, ne kadar para gidecek, ne toplanacak hiçbir bilgim yok şu G M yirmi olayında ama G M yirmi yaparsak bayağı ekstra özellik var. Bayağı işimize yarayacak bu. Olmazsa attığımız farmı satmayız, G M için harcarız. Normal attığımız farmları da satar her şeyi G M için harcarız. Onu da zamanla göreceğiz. Şimdilik geçelim dungeon'ımıza. Dungeon'lardan bir şey çıkarsa sizlere gösteririm arkadaşlar. Bana da bir pazarcı lazım ya. Biriken parayı ona vereceğim, o da bana item verecek. Bende kalırsa hepsi yanıyor. Yani elimde bir G B iki G B oldu mu dayanamıyorum, bir şeyler yapıyor. Adam bana itemi versin, bana borçlandırsın, ben de ona her biriken parayı vereyim. Borç yiğidin kamçısıdır derler arkadaşlar. Öyle bir şey olursa güzel olurdu aslında. İlk dungeon'ımız yetmiş dungeon'ı kestik ve açtık, hiçbir şey yok. İçeriden bir tane skill book aldık sadece. Geçelim diğerlerine. İlk dungeon'ımız, bakalım var mı bir şey. Güzel bir skill book da buradan geldi. İki tane skill book'umuz oldu. Geçelim ötekilere. İkinci zindanımız boş. Gidelim şimdi pot filan alalım. Potlarımız azalmış. Görünmezlik potumuz da azalmış. Uyutma potumuz pardon. Darkness'e girince bu çok gerekiyor. Potları çünkü fazla harcıyor Darkness. O yüzden Lullaby almadan girmeyin. Potlarımızı da aldık. Görünmezlik almayı unuttuk. Onu da alalım bir tane. Lullaby de aldık. yirmi beş milyondan on sekiz milyona düştü paramız. Potlarımız da yedi yüze beş yüz. Bugünlük yeter. Geçelim zindana. Üçüncü solomuz Svaland. Bakalım bir şey atacak mı? Rare rune. Keşke başka bir rune olsaydı. Unik rune olsaydı ne vardı? Boş. Son dungeon'ımıza geçelim. Yine içeriden hepimizi aldık. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üstadım güzel bir şey atar mısın? Bugünkü zindanlarımız ölü geçti de. Sana zahmet olmazsa yok. Bugün ölü geçmeye niyetliymiş zindanlar. Bir epic, iki skill book, bir de rare rune'le bütün zindanlarımızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi yapacak bir şeyler bulalım kendimize. Sonunda herbalizm, quarrying zaten yirmi olmuştu. Herbalizm de yirmi level oldu. Sadece arkeoloji ve balımız kaldı. Arkeolojide on üç level. Ee, şimdi bir etkinlik gelmiş. yirmi kill için bir partiye girdim. İnşallah alabiliriz. yirmi killimizi alır ve videoyu da burada bitiririz arkadaşlar. Maalesef boşa bir S C basmış gibi bir şey olduk. Karşı ırktan başka kimse yok bavulda. Bu saatte bilmiyorum, karşı ırk baskın. İlerleyen saatte de gerçi karşı ırk baskın. Hep karşı ırk baskın nedense. Pazarımızı kurduk arkadaşlar. Her şey satılırsa eğer otuzda kırk arası bir paramız olacak. Hiç ettiğimiz bir G B'yi de videoda görürsünüz en son. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar bu bölümlükte. İzlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederiz. Takipte kalın.
好きよ好きよ好きよ好きよ好きよああ好きよ。